Herkese merhabalar, Araba Açıkçası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama yine o dünyada oynayacağız. Evet. Bu artık like'lı çekeceğim. Böyle like'sız falan çekmeyeceğim. Bu videoya 20 like gelirse diğer videoyu da Minecraft bölüm 3'ü çekeceğim. Hemen oynaya basalım. Benim dünyam şuradaydı. Evet. Hemen durun. Hemen. Hemen durun 2 dakika. Şimdi en son burada kalmıştık. Ve şimdi kendime maden açmıştım. Hemen o madene girelim. Ama ya da ya durun. Ben biraz odun kıracağım. Sonra madene gireceğim. Sonra da ne yapacağımı biliyorsunuz zaten. Ne yapacağımı biliyorsunuz. O yüzden şu an odun kazmaya gidiyorum. Dağlarda, tepelerde. Hemen şurada biraz odun kasacağım. Bakalım. Biraz odun kıracağım. Ve sonra biraz eşyalar yapacağım. Sonra da bir şeyler yaparım. Hadi bakalım. Bu arada bu dünyayı iki kişi de oynamayı düşünüyorum. Şu dünyayı iki kişi de oynayacağım. Merak etmeyin. Hemen şu odunlarımı şuraya koyayım. Tahta kazma falan. Hemen koydum bunları. Aa, dur, benim kömüre ihtiyacım vardı. Kömür al.
Hemen buradan meşale yap hepsiyle. Dur. Dur ya. Tamam. Diğer bölümde demiştim ki kum bulursam eğer cam yapacağım demiştim. Bu bölümde onu bulmayı düşünüyorum. Bu bölümde eğer onu böyle biraz kum bulursam yani benim için iyi olur. Şu karşıda kumlar var. Kendime tekne yapıp aslında oraya gitmeyi düşünüyorum. Meşale koyacağım. Bu arada görüntü size net gelmiyorsa gerçekten özür dilerim. Tabletle çekiyorum, bilgisayarın yarısını görebiliyor ancak. O yüzden şu anlık bir şey yapamayacağım ve kömür buldum. Hemen şu kömürleri kazıyım. Şurayı bir deldim 2 dakika. Hemen şurayı kırık taşla kapatayım. Ve devam edelim yolumuza. Ve şimdi devam edelim. Şimdi biraz maden yapacağım. Hemen. Şuradan da kömürleri alalım. Burada kömür cennetine gelmişken vallahi bir sürü kömür çıkıyor. Bu bölümü yani diğer bölümde eğer arkadaşım böyle video çekip şöyle oynamamı, böyle iki kişi oynamamı ve video çekerken kabul ederse yani onu da böyle videoya eklerim. Bu bölümü biraz uzun yapacağım.
Çünkü şu an o bölümü biraz kısa yapmıştım ve gitti. Şu an şuradan nasıl çıkacağım? Şunu bir kıralım. Şunu hemen bir baltayla kıracağım. Tamam. He gidelim. Hadi bakalım. Bunları alalım. Taş var zaten bende. Yağmur yağıyor ve hiç eğlenceli değil. Yağmuru durduracağım. Çünkü yağmurlu hava sevmiyorum. Hemen bir tane taş kazma yine. Bu bölümde bayağı bir maden yapmak istiyorum. Diğer bölümde de şey yaparım. Hani zamanım kalmazsa diğer bölümde kum bulmaya çalışacağım. Özür dilerim gerçekten. Yani zamanım kalmazsa kusura bakmayın. Şöyle şöyle kapatalım. Bu bir günde sevmiştim seni. Şurayı kapatmayı unutmuşum. Bir şey merak ediyorum.
Evet, ben bu kadar. Yani şimdi şunları hani bir like atın değil mi arkadaşlar yani. O bakır buldum. Çok iyi. Bakırları da alalım. Bakır severim. Böyle hiç demir falan çıkmadı. Vallahi hiç demir çıktığını görmedim şu ana kadar. Tamam, şimdi buradan çıkacağım. Madenden çıkacağım. Şimdi kum kazmaya gideceğim. Siz de kırmak istemiyorum. Normalde yapmayacaktım. Zamanım kalmayacaktı ama sırf sizi kırmamak için maden yapacağım. Ay maden yapacağım diyorum ya. Kum kıracağım. Bakalım. Hadi bakalım, gecem olmuş. Yap bu ben senin gecene. Gündüz yap. Tamam. Oha. Yuh. Tamam, gelin gelin gelin. Gelin tamam. Gelin. Gelin tam şurada patlayın. Tamam. Bunları bir çekmem lazım. Bu patladı. Tamam. Şimdi tekne yapacağım. Şöyle bir tane kürek yapayım. Bir de tekne yapmak için şöyle bir şeyler yapacağım. Şimdi ben de kum vardı. Ay kum vardı diyorum ya. Kürek vardı. Aa bak şurada kum varmış ya direkt. Puh, ben niye tekne yaptım? Neyse tamam, şunları direkt kazarım ben. Şuraları direkt kazalım. Şuradaki kumları direkt kazıyoruz.
Tamam. Durun arkadaşlar, ben şimdi kapatıyorum.